Merhaba sevgili arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Mustafa Güler. Hız Yayınları TYT Soru Bankamızın TYT kampına hoş geldiniz. Bu videoda 50 nolu testin çözümlerini birlikte yapacağız. Kanalımıza abone değilseniz abone olarak destek verirseniz mutlu olurum. Bir de video beğenip yorum atarsanız daha da mutlu olurum. Başlayalım mı? Hocam durmam bile hata, haydi. İşleminin sonucu kaçtır diyor. Buyurun arkadaşlar. Şimdi 2 bölü 3 üzeri eksi 2 demek. Bir defa üzerindeki negatifin anlamı şu. Yerlerini değiştiriyorsunuz. Yani 3 bölü 2 o eksi üstündeki eksi yok olur. Artı 2 olur. Yani 2 kalır. Güzel. Artı 3 bölü 4 ve artı 1. Bölü 3 üzeri 1 zaten 3'tür. Bunu herkes biliyor. 5 üzeri 0 da zaten 1'dir. Evet, bir sayı üzeri 0 daima 1 ya. Şimdi üst tarafı bulalım. Burası 9 bölü 4. Tamam, burası 9 bölü 4. 3 bölü 4 daha kaç etti arkadaşlar? 12 bölü 4. Oğlum 12'yi 4'e bölünce sonuç kaç çıkar? 3 çıkar. <laughs> Artı 1 bölü 3 artı 1. Sonuç 4 bölü 4'ten. Hocam sonuç 1'dir. Var mı şıklarda 1? Tabii ki var. Cevap Adana. Soru bitmiştir. İşleminin sonucu kaçtır diyor. Buyurun arkadaşlar. Herhangi bir sayı üzeri 1 o sayının kendisidir. Yani eksi 3. Eksiyi yazarsınız. Çünkü bu üstteki 2'nin eksiyle hiçbir alakası yoktur. 2 üzeri 2 4'tür. Al sana 4. Eksi 1'in 4. kuvveti artı 1'dir. Bunu unutmayın. Eksi 2'nin küpü de eksi 8'dir. Soru bitti arkadaşlar. Şu ikisinin toplamı eksi 7 mi? Şu ikisinin toplamı yine eksi 7 mi? Eksi 7 eksi 7 daha cevap eksi 14'tür. Yani Adana doğru cevaptır. Soru bitmiştir. İşleminin sonucu hangisidir diyor. Buyurun arkadaşlar, çarpma işleminde tabanlar eşitse üstler toplanmaz mı? 8'den 3 çıktı. Üst taraf 5. Bölü 2 üzeri 4. Arkadaşlar bölme işleminde tabanlar eşitse üstler çıkarılmaz mı? Yani 2 üzeri 5'ten 4 çıktı. Tabanlar eşitse üstler çıkartılır. 5'ten 4 çıktı. 2 üzeri 1 yani 2. Var mı şıklarda 2? Bakıyorum Ceyhan doğru cevaptır. Soru bitmiştir. Eksi 2 üzeri 6 sayısının eşiti hangisi değildir diyor. Arkadaşlar bir defa üstündeki görüyorsunuz parantezindeki çift sayı olduğu için bu 2 üzeri 6 demektir. Evet, 2 üzeri 6. Yani şurası daima pozitiftir. Çünkü parantezin üstündeki çift sayıysa sonuç pozitiftir. Yani sonuç pozitif olacak. Bu sonucu ne arkadaşlar? 2 üzeri 2 üzeri 3. Üst ile üstün üstü çarpılırdı. 2 üzeri 6 mı olur? Evet, sağladı. Bu değil. Hangisi değildir? Biz değili arıyoruz. Geldik buraya. Üstündeki eksi demek Paylan paydayı yer değiştir anlamına gelir. Yani 1 bölü 8 üzeri eksi 2 demek 8 üzeri 2 demektir. 8 de 2'nin küpü olduğunu çok iyi biliyorsunuz. Üzeri 2. Üst ile üstün üstü çarpılırdı. O da oldu sana 2 üzeri 6. Güzel. Eksi C şıkkına bakalım. Şu eksi 8 üzeri 2. Arkadaşlar parantezin üstündeki tek mi çift mi? Çift. Çift ise burası %100 artıdır. Tamam, 8 2'nin küpü olduğunu bilmiyor musunuz? Üzeri 2. Üst ile üstün üstü çarpılır. Yani 2 üzeri 6. Aa, bu da sağladı. Bu da aynısını verdi. Geldik buraya. Aa, cevap Denizli. Niçin cevap Denizli arkadaşlar? Parantezin üstünde değil bu 6. O zaman bunun sonucu eksi 2 üzeri 6'dır. Yani sonucu negatiftir. Soru bitmiştir. Cevap Denizli. Hocam niye Edirne değil? Üzerindeki eksi demek yer değiştiriyorsunuz. Yani 2 üzeri 3 olur bu. Pardon 2 diyorum ya. Tabanda ne var? 4 var. Özür, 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 özür. Tabanda 4 yok mu arkadaşlar? 1 ile 4'ü yer değiştirince bu 4 üzeri üstündeki eksi yok olur. 4'ün küpü. 4'ün küpü demek 2 üzeri 2 üzeri 3 demektir. Yani 2 üzeri 6 demektir. Tam işte 2 üzeri 6'yı verdi işte. Bu da değil. Sağlamayan Edirne'dir. O da işaretinden dolayı bilginiz olsun. 4 üzeri 8 sayısının yarısı. Arkadaşlar 4 üzeri 8'in yarısı demek 2'ye böl anlamına gelir. 4 demek 2'nin karesi demek değil midir? Üzeri 8 bölü 2. Üst ile üstün çarpılır. Yani 2 üzeri 16 bölü 2 demek 2 üzeri 1 demektir. Tabanlar eşitse üstler çıkartılır. Yani 2 üzeri 15. Var mı şıklarda 2 üzeri 15? Hocam tabii ki var. Cevap Adana, soru bitmiştir. İşleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bu 9 demek 3'ün karesi demek değil midir? Üzeri 3 çarpı. Şu eksi üstündeki tek mi çift mi? Parantezin üstündeki çift olduğu için bir defa burası artı olacak. Yani 3 üzeri 6 çarpı. 27 demek 3'ün küpü üzeri eksi 2 demektir. Evet, 27 3'ün küpü değil mi arkadaşlar? Üst ile üstün çarpılır. Yani 3 üzeri 6 çarpı 3 üzeri 6 çarpı 3 üzeri eksi 6. Oğlum şu ikisinin toplamı 3 üzeri 0 demek değil mi? 3 üzeri 6 ile 3 üzeri eksi 6'nın çarpımı üstler toplanır. 3 üzeri 0 yani 1. Geriye ne kaldı arkadaşlar? 3 üzeri 6 kaldı. Var mı şıklarda 3 üzeri 6? Hocam Ceyhan mı acaba? Çünkü bu 3 üzeri 6 değil. Bu 3 üzeri 4'tür. Bu da değil. 3 üzeri 6 bu iş değil çünkü öndeki işaretten dolayı. Şu öndeki işaretten dolayı 3 üzeri 6 değil.
Niye Ceyhan? Ona gelelim. Bu 1 bölü 9 üzeri eksi 3'ü şöyle yazabilir miyim? Üzerindeki eksi demek beni yukarıya çek anlamına gelir. Yerini değiştirirsiniz. Yani 9 üzeri 3 demektir. Oğlum 9 üzeri 3 de 3'ün karesinin küpü demek değil midir? O da 3 üzeri 6'dır. Gerçekten de 3 üzeri 6'yı verdi. Cevap Ceyhan, soru bitmiştir. Ben dedim herhalde direkt 3 üzeri 6 var. <laughs> Ama direkt 3 üzeri 6 yokmuş. Dolaylı yoldan 3 üzeri 6 var. Cevap Ceyhan. Arkadaşlar üst tarafı 6 üzeri 9 parantezine alabilir misiniz? 6 üzeri 9 parantezinde şurada 6 üzeri 1 kalır. Burada da 1 kalır. Yani 1. Çünkü 3 üzeri 6'nın hepsi giderse 1 kalır. Bölü. Şunda 3, 6 üzeri 9 parantezine alabilir misiniz? Evet. Şu 6 üzeri 1 kalır. Eksi 1. Güzel. Arkadaşlar götürmeler var. Bakın 6 üzeri 9 6 üzeri 9'u götürdü. Üst taraf 6 1 daha 7 bölü 6'dan 1 çıktı 5. 7 bölü 5. Var mı şıklarda 7 bölü 5? Tabii ki var. Cevap Ceyhan, soru bitmiştir. Ne diyor sorumuz arkadaşlar? Önce bir sorumuzu anlayalım. X tam sayı olmak üzere. X'in üstünde bir çizgi varsa x üzeri eksi 1 ile göster diyor. 2 çizgi varsa x üzeri eksi 2 ile göster diyor. 3 çizgi varsa da x üzeri eksi 3 ile göster diyor. Buna göre önce bir a'yı bulalım. Arkadaşlar a'yı nasıl bulursunuz? 1 üzeri 3 çizgi demek 1 üzeri eksi 3 demektir. Artı. 2 üzeri 2 çizgi demek 2 üzeri eksi 2 demektir. Doğru mudur? 1 üzeri eksi 3 zaten 1'dir. 2 üzeri eksi 2 de 1 bölü 4 değil midir arkadaşlar? Yani üstündeki eksi demek beni paydaya at. 2 üzeri 2 de 4'tür. O da payda eşlerseniz a buradan ne çıkar? 5 bölü 4 çıkar. Soru benden ne istiyor? A'nın üstünde bir çizgi istiyor. Yani a üzeri eksi 1'i istiyor. Sen neye a demiştin? 5 bölü 4'e biz a demiştik. Üzeri eksi 1. Yani a üstü çizgi neye eşittir? Üzeri eksi 1 demek paylan paydayı yer değiştir. Yani 4 bölü 5. Var mı şıklarda 4 bölü 5? Bakıyoruz. Tabii ki var. Cevap Ceyhan, soru bitmiştir. Olay anlaşıldı mı arkadaşlar? Mantık bu. Olay bu. X, Y, Z'nin toplamının karesi değeri nedir diyor. Önce bir X, Y, Z'yi birlikte bulalım arkadaşlar. Hadi bulalım. X eşittir. Eksi 2 üzeri 4 16'dır. Evet. Eksinin üstündeki çiftse burası artıdır. 2 üzeri 4 ile 16. 3 üzeri 0 zaten 1'dir. Öndeki işaretten bizim işimiz yok. İşareti yine yazdık. Artı. Eksi 3'ün karesi 9'dur. Al sana 9. Tamam. Sonuç kaç çıktı arkadaşlar? 24 mi oldu? Evet. Geldik y'yi bulmaya. Eksiği yazarım. Benim eksiğine hiçbir işim yok. Eksiği yazdım. 2 üzeri 6 64'tür.
2 üzeri 5 32'dir. Evet. Eksi 2 üzeri 4. Eksinin üstündeki tek mi çift mi? Çift olduğu için arkadaşlar artıdır. 2 üzeri 4 de 16'dır. Eksiği yazarım. Çünkü bu sıfırın eksiyle bir ilgisi yoktur. 2 üzeri 0 da zaten 1'dir. Tamam, soru bitti. Bir de z'yi de bulduk mu artık bitmiştir. 0 üzeri 4 0'dır. 1'in karesi 1'dir. Eksi 1'in küpü eksi 1'dir. Yani şurada kaldık arkadaşlar. Şundan hepsini buldum. Eksi 1'in 4. kuvveti 1'dir. Eksi 1'in 10. kuvveti artı 1'dir yine. Ama bu 5'in parantezin dışında olsa bile üstü tek olduğu için eksi 1'dir. Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tamam. Hata olmasın. Şimdi eksi 1 artı 1'i götürdü. Eksi 1 artı 1'i götürdü. Burada bir tek 1 kaldı. Bunları da y'yi de bulalım. Eksi 64'ten 32'nin toplamı eksi 32. Eksi 32'yi 16 ile topladım. Eksi 16. Eksi 1 daha eksi 17 mi olur? Güzel. Şimdi bana x, y, z'nin toplamını bulur musunuz? 24'ten 17 çıktı 7. Bir de burada var 8 mi kalır? 8'in nesini istiyor? Karesini istiyor. Arkadaşlar 8'in karesi 64 demek değil mi? Var mı şıklarda 64? Tabii ki var. Cevap Adana. Soru bitmiştir. Üçgenlerde A üstü B ile göster demiş. Dörtgenlerde de B üzeri A ile göster demiş. Tamam. Durun bir saniye. Bir saniye. Üçgen, dörtgen. <laughs> Bir kenara not aldım arkadaşlar. Güzel bir sorudur. Şimdi üçgenlerde A üzeri B, yani şu ifade 2 üzeri 3'müş. Yani 8. Doğru. Şu dörtgenlerde de 3'ün karesiyle gösterilirmiş. Evet, 3'ün karesiyle gösterdik. Tamam. Yani ikincisi üstü birincisi. Tamam. Al sana 3'ün karesi. Şimdi geldik buraya. 3 üçgen. Bu ne diyor arkadaşlar? Dörtgenlerde önce ikincisi sonra birincisi üstüne gelmez miydi? Yani 2 üzeri x. Şuranın 2 üzeri x olduğunu çok iyi biliyorum. 2 üzeri x eşittir. Üçgenlerde 9 üzeri 4. Al sana 9 üzeri 4. Şimdi üçgenlerde bu 3 üzeri 2 üzeri x demek değil midir? Eşittir. Bu da 3'ün karesinden 3 üzeri 8 mi olur? Evet hocam. Aa. Tamamdır. Dur, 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 dur. Ah. Şimdi altlar eşit mi? Eşit. O zaman üstler de eşittir. Yani 2 üzeri x'imiz neye eşittir? 8'e. 2 üzeri ne? 8'e eşittir. Hocam 3. Var mı şıklarda 3? Var mı? Tabii ki var. Cevap Bursa. Soru bitmiştir.
K üzeri eksi 1 artı M üzeri eksi 2 toplamı nedir diyor. O zaman ben K ile L'yi bir defa bulmamız lazım. Hadi K'yı bulalım. 2 üzeri eksi 1 demek 1 bölü 2 artı 1 bölü 3 bölü 1 bölü 6. Hocam payda eşleyelim. Buyurun arkadaşlar payda eşleyelim. Şurayı 3'ten şurayı 2 ile genişletirsek ne olur? Üst taraf 5 bölü 6. Tamam yazalım. 5 bölü 6 bölü 1 bölü 6. Arkadaşlar şu altlar gitti. Sonuç kaç çıktı? Sonuç 5 çıktı. Yani sonucu K'yı 5 buldum. <coughs> Şimdi geldik buraya. <coughs> M'yi bulmaya. M eşittir. Şu 1 bölü 2 üzeri eksi 1 demek 2 demektir. Çünkü paylan payda yer değiştirecek, 2 olacak. 2 bölü 2'den 1. Artı. Şurası arkadaşlar 9'dur. Evet. 1 bölü 3 üzeri eksi 2 demek 3 üzeri 2 demektir. Yani 9. 3'ü 9'a bölünce 1 bölü 3 mü kalır? Evet. O zaman sonuç ne oldu arkadaşlar? 3 kere 1 3 1 daha 4 bölü 3. M'yi buldum. K'da 5'ti. Adam benden K üzeri eksi 1 artı M üzeri eksi 2'yi istemiyor mu? Evet hocam. Tamam. K üzeri eksi 1 demek 1 bölü 5. M üzeri eksi 2 demek. Şu üzeri eksi 2 demek. Yani şöyle bir şey. 4 bölü 3 üzeri eksi 2 yazalım. Hadi 1 bölü 5'i yazdım. Ben bununla bir işim yok. Şu da 3 bölü 4'ün karesi. Yani 9 bölü 16 demek değil midir? Payda eşleyelim. 80'de eşlenir. Zaten şıklarda paydası 80 olan bir tek kim var? <laughs> C şıkkı var. Soru bitmiştir. Hocam burayı 16 ile burayı da 5 ile genişletelim. 16, 5 kere 9 45. 45, 16 daha 61 mi olur? 61 bölü 80. Var mı şıklarda 80? Hocam dalga mı geçiyorsun? Zaten paydayı 80 olan bir tek C şıkkıydı. Soru bitmiştir. Şunu bir 7 üzeri x parantezine alalım mı arkadaşlar? Hadi bakalım. 7 üzeri x parantezinde. Burada bir tane 5'im kalır. Bir de 7 üzeri eksi 1'im kalır. Evet. Artı. Şurada 7 üzeri x parantezine alırsak 7 üzeri 1 kalır. Evet artı. 7 üzeri x parantezine alırsak 2 mi kalır? Evet eşittir eksi 210'a. Yani 7 üzeri x çarpı. Şurası 5 bölü 7. Şurası 5 bölü 7 demek değil mi arkadaşlar? 5 bölü 7. Şurası da toplamı da 9 değil mi arkadaşlar? Yanlış olmasın. Arada pardon burası eksiymiş. Eminim siz de orada sesleniyorsunuzdur. Hocam! Görüyorsunuz arkadaşlar burası eksi. Heh.
Yani diyorsunuzdur hocam orası niye artı oldu? Neyse sonradan gördük ama şu ikisinin toplamı eksi 7 ile 2'nin toplamı eksi 5 mi arkadaşlar? Eşittir eksi 210'a. 7 kere 5 35. 5'ten 35 çıktı eksi 30. 7 üzeri x çarpı eksi 30 bölü 7. Eşittir eksi 210'a. Bence sadeleştirme var arkadaşlar. Şunu eksi 30'a eksi 30'a böldüm 7 mi kaldı? İçler dışlar çarpımı yapalım. 7 üzeri x eşittir 7 kere 7 49'a. Şimdi ben sana 100 yılın sorusunu soruyorum. Tabii kolay bir soru. 7 üzeri x 49 ise x nedir? 2'dir. Soru bizden ne istiyor? X kaçtır diyor. Var mı şıklarda 2? Hocam tabii ki var. Cevap Denizli, soru bitmiştir. Güzel bir soru. Önce bir sorumuzu bir anlamaya çalışalım. En kenarlı bir düzgün çokgenin. Arkadaşlar şu kaç kenarlı mesela? 4 kenarlı. Yandaki 6 kenarlı. X pozitif tam sayısı içine ama x pozitif tam sayısı yazıldıktan sonra çokgenin boyanma koşulları aşağıda verilmiş. X sayısı n ile tam bölünebiliyorsa kırmızıya boya demiş. Yok n artı 1'e tam bölünebiliyorsa maviye boya demiş. Hem n'e hem de n artı 1'e tam bölünebiliyorsa da sarıya boya demiş. Süper. Hadi. Şimdi bu 1280'den başlayalım. 1280. Valla bu çokgenim dörtgen olduğu için 4'ün katı mıdır? Evet. Bir fazlası bir de diyordu ya n artı 1'e de tam bölünüyorsa. Yani n'e ve n artı 1'e. 1280. Bu dörtgense bir fazlası aynı zamanda 5'in katı mıdır? Evet. Hemen 4'ün katı hem de 5'in katıysa neye boya diyordu? Sarıya boya diyordu. Tamam. Demek ki şunu dörtgeni sarıya boyayacakmışım. O zaman bu gitti, bu gitti, bu gitti. Cevap ya Bursa'dır ya da Edirne'dir. Şimdi geldik şu yandakine 960. Bu kaçgendi? Altıgendi. Gerçekten de 6'nın bir katı mıdır? Evet. Çünkü hem 2'ye hem de 3'e bölünür. Çünkü rakamlar toplamı 3'ün katı. Bir fazlası 967'nin katı mıdır? Hayır hocam. Ha, o zaman şu ikinci öncül ve üçüncü öncül iptal. Demek bunu neye boyayacakmışız arkadaşlar? Kırmızıya. O zaman cevap Edirne. Soru bitmiştir. Nasıl arkadaşlar? Umarım derdimizi anlatabildik. Güzel bir soruydu. Çözümünü de bu şekilde yapmış olduk. A'yı B'yi bulacağız. Adam bizden B bölü A istiyor. Hadi.
Ben bu 16'yı 2 üzeri 4, 81'i de 3 üzeri 4 yazsam. Yani 2 bölü 3 üzeri 4 çarpı 1 bölü 4. Hani üst ile üstün üstü çarpılır diye. Şu 4'ler gitti, gidi diyorum. Sonuç 2 bölü 3 çıktı. Yani A'yı bulduk. Şimdi geldik B'yi bulmaya. Şimdi eksi parantezin üstündeki tek mi çift mi arkadaşlar? Çift. O zaman burası artı olur. Eksi parantezin üstündeki tek mi çift mi? 2'yi görüyor musunuz? Çift. O zaman burası artıdır. Güzel. Üst ile üstün üstü çarpılır. Yani 2 bölü 5 üstü eksi 6 ile eksi 1 bölü 3'ün çarpımı 2'dir. Evet. Eksi 6 ile eksi 1 bölü 3'ü çarpar mısınız arkadaşlar? 2. Al sana 2. Çarpı. Üst ile üstün üstünü çarpar mısınız? Yani 1 bölü 5 üzeri eksi 2. Güzel. Arkadaşlar 2'nin karesi 4'tür. 5'in karesi 25'tir. Çarpı üzeri eksi 2 demek yer değiştirin. Yani 5'in karesi yani 25. 25 25'i ne yaptı? Götürdü. Geriye ne kaldı? 4 kaldı. Aa, B'yi de 4 buldum. Adam bizden ne istiyordu? B bölü A istiyordu. B neydi? 4'tü. A neydi? 2 bölü 3'tü. 2'ye böldüm. 2'ye böldüm. Şurada 2 mi kaldı? Ters çevir. Burada da 1 kaldı. Ters çevirip çarpınca ne olur? 6 olur. Var mı şıklarda 6? Tabii ki var. Cevap Denizli. Soru bitmiştir. Tamam. Güzel bir soru. X ve Y birer tam sayı olmak üzere. Tamam. Tam sayılarda tabanlar eşit değilse kusura bakmayın üstlerin 0 olması lazım. Evet oğlum 5 üzeri 0 ancak 7 üzeri 0 eşit olabilir. Üstler sıfırdan farklıysa bunların eşit olması imkansız. Yani x 2'dir. Kusura bakmayın. Çünkü üst tarafların 0 olması lazım ha. Y de eksi 3'tür. Tamam. Bana buradan yola çıkarak diyor bu öncüllerden hangileri doğrudur diyor. X eksi y. Kardeşim x eksi y. Birinci öncülden başlıyorum. X'ten y çıkarsa ne kalır? 5 kalır. Doğru mu? Doğru. İkinci öncülümüz. Diyor ki 2 üzeri x. Yani 2 üzeri x dediği 2a artı y'nin karesi. Yani eksi 3'ün karesi. 9 4 daha kaç olur? 13 olur. 13 demiş. Doğru söylüyor. Ve geldik üçüncü öncülümüze. X üzeri eksi 1 yani 1 bölü 2. X'imiz 2 idi ya. Artı y üzeri eksi 2. Arkadaşlar eksi 3 üzeri eksi 2 1 bölü 9 demek değil midir? Allah aşkına payda eşitler misiniz? Burayı 9'dan çarpalım. Burayı 2 ile çarpalım. Yani 11 bölü 18 oldu. Tamam. Allah aşkına şurası 11 bölü 18 midir? Kendisi demiş 1 bölü 6'yım demiş. Yalan söylüyor tabii ki. Yalan söylüyor. Tamam. <laughs> Üçüncü öncül yanlış. Hangileri doğrudur? 1, 2 doğrudur. Cevap Denizli. Soru bitmiştir.